Glock, Glock.
Alsana yetenek görenek. Yaptık hepsine bak bunu bilerek. Yaptıklarımıza bakıyorlar diyorlar Trabzon'da bunu delice denemek. Artık kendi kendime rap yapmam, duysun beni millet arkamda. Ekibim varken sorun olmaz beni meydanda tek düşürmek. Alsana yetenek görenek. Yaptık hepsine bak bunu bilerek. Yaptıklarımıza bakıyorlar diyorlar Trabzon'da bunu delice denemek. Artık kendi kendime rap yapmam, duysun beni millet arkamda. Ekibim varken sorun olmaz beni meydanda tek düşürmek. İşlerimiz gidiyor tiki tak dediler poz ver bak şipşak. Her şey durgundu Trabzon'da, yaptık kendimize bir siftah. Bilmez bunlar ne konuştuğunu, baştan söyledim unuttuğunu. Flowları diziyorum kafama göre, o yüzden kaybetti şuurunu. قلتلو مابتعرف شي. İkinci adım Pege Suspect. Delik deşik ettim hepsini ben, o yüzden bilmiyorsun hiçbir şey. Bilmezler benim adım Pege. Yaptıklarımı sen bir dene. Meslek sırrımı istiyorlar, veremem bak bunlar istese de. Artık eskisi gibi yapmam yok, gözleri kapatmam no. Her şey baştan başlasa bile kurtarmaz bak seni show. Artık eskisi gibi yapmam yok, gözleri kapatmam no. Her şey baştan başlasa bile kurtarmaz bak seni show. Alsana yetenek görenek. Yaptık hepsine bak bunu bilerek. Yaptıklarımıza bakıyorlar diyorlar Trabzon'da bunu delice. Artık kendi kendime rap yapmam, duysun beni millet arkamda. Ekibim varken sorun olmaz beni meydanda tek düşürmek. Alsana yetenek görenek. Yaptık hepsine bak bunu bilerek. Yaptıklarımıza bakıyorlar diyorlar Trabzon'da bunu delice denemek. Artık kendi kendime rap yapmam, duysun beni millet arkamda. Ekibim varken sorun olmaz beni meydanda tek düşürmek. قلت له لخالي حمزي لازم لنا سيارة بنزي. قال لي ما في مشكلة بيكون شيخ مزايق هلا شندي. Anlatamam sana Arap drili, laf ediyorlar küpelerime hippie. Bunlardan delikanlı olmam dışında bir sorun yok bak değil mi? Her şey bak baştan başlar, İçimdeki gen raple sarmal. Üç kere teklif ettim sana, dans edemezsin benimle aptal. حكيتو قربت شوي, manita dedi ki شوي شوي. Dedim no problem bebeğim, حسيت حالي مثل abaday. Al sana yetenek görünek. Yaptık hepsine bak bunu bilerek. Yaptıklarımıza bakıyorlar diyorlar Trabzon'da bunu delice denemek. Artık kendi kendime rap yapmam, duysun beni millet arkamda. Ekibim varken sorun olmaz beni meydanda tek düşürmek. Al sana yetenek görenek. Yaptık hepsine bak bunu bilerek. Yaptıklarımıza bakıyorlar diyorlar Trabzon'da bunu delice denemek. Artık kendi kendime rap yapmam, duysun beni millet arkamda. Ekibim varken sorun olmaz beni meydanda tek düşürmek.
Glock, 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 Glock.